Günaydın güzelim.
Günaydın, ne yapıyorsun?
İyi, birkaç tane işim var, onları halledeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Eren'in yanına gidiyoruz şimdi Seda'yla.
Niye, ne alaka?
Babası kavgaya karıştı ya.
Kimin babası kavgaya karışmış?
Eren'in babası. Gizem aradı işte, geçmiş olsun'a gidelim dedik biz de.
Sen kapatsana, ben seni birazdan arayacağım.
Şu terliklerini de çıkar. Bir şey lazım olursa söylersin.
Yok oğlum, sağ ol.
Ey Allah'ım.
Gel otur az, konuşalım biraz.
Ben evde kalırım dedim. Oturup sohbet ederim demedim sana.
Doğru söylüyor, demedin.
Ya bu hallerim var ya. Ben bunları hiç yemiyorum ha, haberin olsun. Sen anca böyle annemi kandırırsın.
Böyle olmasaydı iyiydi.
Değil mi? Bence de. Bir şey lazım olursa söylersin. Bu kim şimdi?
Geçmiş olsun kardeşim, niye haber vermiyorsun?
Lan ne haber vereceğim? Yemiş dayağını yatıyor işte içeride.
Nasıl, durumu kötü mü?
Ölmedi, hala yaşıyor.
Manyak manyak konuşma lan. Baban o senin, baban.
Ya hadi oradan. Sen kimden duydun?
Merve'den. Gizem haber vermiş ona da. Seda, Yunus, Munus hepsi geliyorlar. Sana geçmiş olsun diyeceklermiş.
Lan oğlum saçmalama demesinler. Manyak mısın sen? Lan burada oturduğumu kimse bilmiyor. Saçmalama. Ara şunları konuş.
Ben aramam abi, ben aramam.
Lan ara lan ara hadi.
Bana ne abi, ben konuşmam. Sen konuş, istemiyorsan söyle. Abi ben babana geçmiş olsun diyeyim.
Lan saçmalama deme geçmiş olsun falan. Ara şunları konuş. Ara.
Ben aramam, ben konuşmam.
Alo? Eren?
Seda ne haber?
Hah. Ya ben iyiyim de. Çok geçmiş olsun ya.
Ben de çok geçmiş olsun diyorum, söyle.
Biz de haberi yeni aldık, yoldayız şimdi Merve'yle sizin eve geliyoruz.
Gelmenize gerek yok Seda gerçekten.
Ay saçmalama Eren, olur mu öyle şey ya?
Ne diyor?
Gelmenize gerek yok diyor.
Al işte.
Geliyoruz tabii ki, yani yoldayız zaten. Ama ben arayacağım seni 2 dakikaya, tamam mı? Hadi bay bay.
Ne diyor?
Gelecekler ya. Geliyorum diyor. Arayacağım ben seni 2 dakika diyor.
Eren selam. Olayı duydum, geçmiş olsun. Kızlar sana gelmek için yola çıkmışlar. Eve gelmelerini istemezsin diye tahmin ediyorum. Sana haber vereyim dedim.
Ay be. Yunus'a helal olsun ha. O kadar şeyden sonra hala seni düşünüyor çocuk.
Hadi oğlum biz çıkalım. Kafeye mafeye gidelim, kızları ararız oğlum.
Kızım sen emin misin ya Eren'in burada oturduğunu? Yani Gizem kesin biliyor mu?
Ya senin yanında konuşmadık mı? Duydun işte.
Ya tamam duydum da yani. Ne bileyim Eren'le buralar ne alaka kızım ya?
Eren.
Ne yapacaksın şimdi? Hızlı düşün, hızlı düşün. Geliyorlar, hızlı düşün.
Ne bileyim oğlum, ne bileyim.
Selam.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun babana.
Yaşıyor.
Ya biz de evini arıyoruz deminden beri de bulamadık bir türlü.
Şey ya, bura bizim ev. Eren bir geçerken uğramıştı da. Biz de tam bir şeyler içmeye gidiyorduk. Böyle kafamız dağılsın hesabı. İsterseniz hiç beklemeyelim, hemencecik gidelim. Ha?
Hadi.
Eren! Oğlum ağrı kesicileri bulamıyorum. Nereye koydun? Sağ ol oğlum.
Sen niye bizim ev diyorsun?
Ne bileyim lan ben. Kimseye söylemedin de işte kızlar çakmasın diye.
Hiç anlamadılar. Hiç.
Oğlum ben nereden bileyim lan Hayri'nin çıkıp camdan sesleneceğini? Müneccim miyim ben? Yunus'a da konum attım bu arada. Artık gizli saklı bir şey kalmadığına göre.
Ya çok geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol kızım.
Biz böyle eli boş geldik ama ya duyar duymaz gelmek istedik hani yardım edecek bir şey olursa diye.
Sağ olun, eksik olmayın. Okuldan mı arkadaşsınız Eren'le? Aynı bölüm mü?
Yok biz psikoloji okuyoruz.
Güzel.
Hastaneye gittiniz mi? Yani doktorlar ne diyor?
Bir şey demedi çünkü gitmedik. Zaten o kadar fazla bir şey yok.
Kaza mı oldu?
Öyle.
Ha. Trafik.
Yok.
Hasta ziyareti kısa olurmuş. Hadi biz çıkalım.
Ya rahatsız etmeyelim biz o zaman daha fazla. Tekrardan çok geçmiş olsun. Ya umarım yakın zamanda yine ayağa kalkarsınız.
Sağ olun kız. İnşallah.
Geçmiş olsun. Aa, Yunus geliyor.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Her şeye rağmen geldim.
Geleceğiz tabii oğlum. İyi gün dostu muyuz biz ha? Ne haber ya?
İyidir. Senden ne haber?
İyidir. Görüşemiyoruz uzun zamandır.
Aynen oldu bayağı.
Nasıl olmuş abi olay? Bu para filan mı yani, öyle bir şey mi?
Yok ya. Kimin yaptığını bilmiyoruz. Dalmışlar işte.
Yapma ya. Ya vallahi ben de Merve'den öğrendim. Öyle aradı sabah böyle böyle dedi.
Aynen ben de. Zaten Merve aramasa hiçbir şeyden haberimiz olmayacak. <laughs>
Selam.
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 Nasıl oldu? Baban iyi mi?
Aynı yatıyor.
Annen ne durumda peki?
O da işe gitti. Beni de dikti bunun başına bekçi gibi.
Siz birlikte miydiniz dün gece? Yani her şeyi senden öğrendiğimize göre birlikteydiniz herhalde.
Evet.
Ha, adresi de oradan bir şey biliyorsun.
Ay ben hayatta tutamam kendimi, böyle biri gülmeye başlıyor.
E sen de gül o zaman.
<laughs> Attı sigortalar.
Ya ben hiç...
Gülünce çok güzel oluyorsun.
Bir dakika. Madem şimdi böyle bir araya geldik. Her ne kadar hayırsız bir insan için bir araya gelsek de.
Deme öyle.
Ya bir dakika bir şey anlatacağım ya. Bir karışmayın. Çok sağ olun. Gerçekten. Yani beni bırakmadınız. Hep yanımda oldunuz. Yunus. Abi eyvallah. Her şeye rağmen geldim. Yani şimdi böyle hepinize şey yapamayacağım ama benim için ne kadar... Ya anladınız işte siz onu. Bir şey daha var, bir şey daha var. Ben geçen sene okula başladığımda... Yani niye öyle yaptım bilmiyorum da... Kimseye durumumuzdan bahsetmedim. Bizim öyle yatlarımız, katlarımız falan yok. O okula geldiğim arabalar da benim değil. Hepsi ödünç. Söylemek istedim.
Niye böyle bir şey söyledin ki baştan, ben onu anlamıyorum.
Ya hakikaten ya. Ay sanki biz seni paran için seviyoruz oğlum. Biz seni sen olduğun için seviyoruz.
Eyvallah. Ya zaten söylesem de bir şeyin değişmeyeceğini biliyordum da. Ne bileyim ya, önemli bir şey değil zaten. Burada kaldık böyle, hadi gidelim bir şeyler içelim.
Ay hakikaten ya.
Ya bir dakika. Ben de bir şey söylemek istiyorum. Ya ben bu aralar çok normal hayatımda yapmayacağım şeyler yapıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Kafam çok karışık. İzmir'deyken bir şey öğrendim. Bizimkiler beni evlat edinmiş. Ya herhalde hiç söylemeyeceklerdi ama işte ameliyat mevzusu olunca
Büyük şok olmuştur senin için.
oldu vallahi. O yüzden tekrar kusura bakmayın.
Ya olur mu öyle şey ya?
Yani hiç kafam yerinde değil.
Ne yapacaksın peki kardeşim, ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben daha karar vermedim. Ya zaten annemle babamdan vazgeçmem mümkün değil. Ama tabii insan düşünüyor. Yani acaba kim bu insanlar? Hala hayattalar mı? Ve niye yaptılar böyle bir şey? Düşünüyor yani.
Biz buradayız kardeşim. Bir yardımımız dokunursa.
Çok sağ ol.